İyi iyi. İnternetiniz niye gidip duruyor ya?
Ne oldu?
İnternetiniz niye gidiyor?
Benim git bilmiyorum ki, birden gitti. Dı dı dıt etti bir şey, ondan sonra gitti.
Hmm. <laughs> Adamı iyi yaraladım orada ya ama ölmedi.
Ama şu anda oyunum dondu.
Oh, iyi öldü orada şimdi. Ka kafa cali.
<laughs> Oyunum dondu. Heh, geldim geldim geldim.
Neredesiniz siz?
Taşıdım taşıdım.
Oh shit ya.
Nerede lan?
Ya abi soluna bak ya. <coughs>
Helal helal.
Ah.
Bak bana bir tek nine atsana ya.
Ya. Gelin buradan gelin B'den.
Allah bu kadar sana.
B'den gelin gelin.
Gel neredesin?
Yo.
Hay, mid'e bakıyorum, yapıştırırsın bana.
B B. B B.
At.
B'ye bir kişi geçti.
Gel gel B.
Bir kişi daha geçti.
Gel B B B.
Tamam ben mid'e bakıyorum, söyleyeyim de kaç kişi geçti. Abi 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 B'de B, B'de tek başına mısın?
Nasıl lan? İki, iki kişiler. Abo. Ya Kalashnikov da iyiydi.
Abi ya arkamızda adam varmış.
Nerede?
Şey long'ta. Orada öldü, oradaki öldü. Orada yok. Long'ta var bir tane.
B'de iki kişi var. Gir B'ye gir, B'ye gir.
Bu bu bu. Long'ta var. İşte bak.
Yok nerede? Sağdan gelirse patlarım. Heh, geldi bizim yanıma. Oyda. One year behind. Left. Left. Last left.
<laughs>
In city.
Asist olduk orada. <laughs>
Oh sonunda get a up.
Aferin lan, bu çocuk iyi, gene iş beceriyor. Ya Kalashnikov'dan bari, bari hangisini alayım ya? Ondan hariç diyeceğim.
Can give me a up. Berk A W P.
Şunu alalım. Nereye gidiyoruz?
Berk. A W P.
Yok, ne yapıyorsunuz?
Bizim eleman düştü galiba.
Düştü mü?
Evet, A W P'm de onda ya.
Hmm.
Evet. Silah.
Niye verdin onu?
He? Sıkayım mı abi kafasını?
Hadi, hadi gel B'ye gel.
<laughs> Silahım yok.
Gel. Olsun gel. Ben vururum şimdi onu, onun silahını sen al. Hadi gel.
Güveniyorum sana.
Hadi gel. Aa, aa. <laughs>
Bir canım var. Adam da yok.
Of ya. Benim silahımı al sen.
Ayda.
Berk niye düştü ya?
Berk. İnternet beğenmiyor Berk'i.
Bilgisayarı infilak etmiş.
<laughs>
Bomba patlayacak büyük ihtimalle. Salaklar A'ya gitti bombayı bulamayıp. Abi ciddi ciddi bu salaklar A'ya gitti galiba.
Vallahi.
Ha geliyorlar. Bomba patladı. Aa iki kişi öldü. <laughs>
<laughs>
Ay.
Tamam mı? B.
Ya benim A W P yalan oldu. Ben onu üzüldüm ya.
Ee, A'dan mı gidelim?
Gidelim hadi.
Hadi gel.
Go A. Aa, botumuz var bir de.
Ay doğru ya. O çıktı ya. Bir daha giremiyor hiç mi oyuna o? Of o ne lan? Yaktı lan bizi.
Alırım aklını onu.
Aferin sana. Ne oğlum bizi...
Aa.
Ay salak ya. Kim bu ya?
Harbi onu kim attı ya?
Şuradaki çocuk Skype. Noob'un babası. Bir işi göremiyorum ha.
Hayda ben öldüm.
Wow.
Tamam botu aldım. Botla oynuyorum. Bir kişi vardı abi dışarıda. Şu an silahım yok haberim.
Ha.
Çok güzel.
Ha vurdum onu. Çok fena vurdum ona.
Var mı birkaç kişi?
Birkaç bir daha var orada.
Tamam bir kişi kaldı zaten.
Hmm.
Bombamız, bombayı alalım.
Bir kişi kaldı öyle mi? Dur bakayım ben onu gideyim yakalayayım hemen.
Short'ta abi o. Bak birlik bana giriyorum de sana mı ateş ediyor şu an?
Short. Aha. Evet.
Tamam bekle. Gösterme. Şimdi B'ye girebilir misin aşağıdan City'den doğru?
Şu, şu çocuğu ben vuracağım.
Vur ama. Ölme. Abi gördüm gördüm.
Çok fena vuracağım.
Ben vurdum birini. Ölme dedim abi sana.
Ben psikolojim bozuluyor ya. <laughs> Neyse biz bunu alırız.
Gördüm seni pezevenk, bekle.
İk, ikiniz kaldınız.
Duydum seni.
Aha orada. Vay haydut vay.
Tamam çözmüyor.
Çözmüyor değil mi? Çözmüyorsa sıkıntı yok. Aha. <laughs> Oh, PlayStation.
Ve çözüyordu galiba onda, biliyor musun abi?
Hmm. Ne alayım ben? A K kırk yedi.
Abi bak şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Sen açılma.
Söyle. Söyle.
Ana botta kaldı A W P ya.
Yapma ya.
Botta oynuyordum ya. Neyse tamam hadi gidelim. Şey diyecektim. Sayacaktım kaç kişi nereye gitti diye.
Hı. Okey.
Ona göre gidecektik.
Hadi girelim, dalalım. Hadi.
Hop abi seni taradım ben.
Çok fena taradım beni.
Ama önüme çıktın.
<laughs> Lan.
Abi abi botla oyna, botla oyna. Botun üstüne geç, B'ye bas.
B'ye mi basayım?
E, E.
E. Aha.
Gel hemen B'ye.
Ben bunu bilmiyordum bak. Nereye geleyim?
B'ye, B'ye. B'ye kurduk ya bombayı.
Hı hı.
Koş. Ha geldi adam.
Kaç.
Çabuk, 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 çabuk. Çabuk. Çözecek şimdi. Bekle, bekle. Hemen sağında bak. Gir içeri gir.
Abo.
Çok güzel.
Oh. <laughs> İyi vurdum adamı ha.
Güzel. Öne geçtik.
Evet. Biz öne geçtik şimdi en sonunda. Bunu alalım. Bir de bunu al. Nereye gidelim? Gel. Adam mı?
Berk girdi oyuna. Gelir şimdi. Girdi, girdi.
Girdi mi?
Gelir şimdi oyuna.
Oh be. En son. İyi. Ee, adam gidelim.
Hadi gidelim ya.
Gel. Kommen Sie her.
Hemen çık abi bak. Arkandan flashlıyorum.
Tamam hadi. Beni vurma. Oh shit. Hepsi orada lan.
Bir kişi var abi orada.
Yok lan, üç kişiler.
Üç kişiler mi? Hayda ben de düştüm.
Hı hı. Sürpriz atak yapalım dedik, olmadı ya.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun abi? Hemen şorta gir.
Şöyle.
Şorta. Veya tam o solunda adam var galiba. Bekleme bekleme öyle.
<laughs>
Bak vücuduna sıksan da tek atarsın zaten. Heh. Boşuna öyle hani kafasına sıkmayı deneme.
Hmm. Ama iyi headshot oldu ama.
Ama kaçırıyordun adam abi.
<laughs> Yok ya, ne kaçırması.
Ne demek yok ya.
<laughs> O kadar da noob miyiz biz?
<laughs> Estağfurullah.
Hadi nereye gidiyoruz? B mi?
Öyle demek istemedim. A'ya gidelim ya. A'dan alıyoruz sürekli.
Hadi, hadi gel.
Öne geçtik vallahi.
Tamam hadi.
Ve Berk düştü, öne geçtik abi.
Hmm, geldin mi Berk?
Gelemedi daha.
Berk!
Aha, abo.
Hayda.
<laughs> Abo sniper var iyi.
Tamam. Tamam benim de sniper'ım var şu an, bottayım ben.
Ya bu çocuk hep bize atıyor bombaları ya.
Abi.
Hı. Ben şu short'tan gideyim.
Ya bizim adam niye beni korumuyor ya?
Korumaz işte.
İki kişi, üç kişi long'da.
Bombayı sağ atar.
Abi üç kişi long'da bak.
Hı.
Yürü, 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 yürü.
<laughs> Adamı iyi vururum ben işte. Lan oğlum bombayı niye attın buraya lan? Sen kimsin?
A'da adam, A'da adam git yardım et.
Allah.
A'da.
Tamam tamam gideyim yardım edeyim.
Ölme ama.
Motherfucker.
Abi. Sen sana bir şey diyeyim mi?
Öldüm. Üç kişiler ya. Söyle.
Niye koşarken tarıyorsun?
Bileyim.
<laughs>
Heyecana kapılıyorum ne bileyim ben.
Koşarken tarayınca bir sağa atıyorum bir sola atıyorum o yüzden.
<laughs> He? Hmm.
Yani Mikail'le çalışsan tamam.
Şey.
Onu vurursun.
Ee, bak.
Aa öldüm mü?
Hadi Allah Allah.
Aa geldi. Neredesin lan?
Paramız yok zaten, fakir kaldık.
Oyun, oyunu taşıyayım.
Ee.
Bot, bot dokuz K parası var bize. Niye item atmıyor?
Berk senin yüzünden hep botla oynuyoruz lan.
Belki sen düştün. Sen düştün, kazanmaya başladık.
Çabuk çabuk gel.
Neden bu para sıkıntısı çekiyorsunuz?
Çabuk gel hadi.
Bir...
Sesin yok Berk, sesin yok. Ses ver.
S S A S.
A, B, C, D, E, G, P, P. <laughs>
<laughs>
Aha orada lan, orada orada orada.
A W P'si var, çok gözükme onu.
Tamam tamam.
Ben öldüm. Çok gözükme dedim, ben öldüm.
Öldün mü?
Is Gaben. Is Gaben.
Hı hı. Ben öcünü alırım, sen kafana bak.
Hayda.
Öl öldürdüm, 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 öldürdüm.
Belki giremedim.
Allah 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 öldürdüm, onu da öldürdüm, o yok. Can on beş kaldı. Dur. Relax. Relax baby. Nerede lan bunlar?
Arkanda arkanda arkanda.
Arkamda mı? Nerede arkamda?
Sol tarafında, sol tarafında.
Adam mı?
Sonuncu sonuncu.
Öl! Puh! Ulan. Ya ben ne yapabilirim ya? Üç kişi öldürdük zaten.
Helal olsun abi.
Eyvallah.
Yani o zenginmiş.
İyi paramız da geldi ha.
Berk silah at lan. <laughs> Berk silah at.
Ne istiyorsunuz?
At keleş at ya.
Gene mi A'dan gidelim?
A'dan mı gidelim yoksa B'den mi gidelim?
Hayır. Ee, short'tan gidelim.
Bizim oğlan A'dan gidiyor.
Short A oluyor zaten.
Hadi gel. Yavaşlan, snipe yaparlar sana.
Atak yaptığınızda söyleyin, çıkacağım.
Aha gel gel. Boss. Bizim oğlan epey zamandır beri vurmuyor ya şimdi.
Temizledim ben burayı.
Hücum yapıyor.
Beni temizledim ben.
Oo, biz burayı iyi temizlemiştik ha.
Temiz.
Kimse yok. Bende mi bomba? Ha, bendeymiş bomba.
Abi kur kur kur.
Kurdum.
Aa, short geliyor, short geliyor, short.
Bak. Short.
Bak doğu lan o.
Bak.
Ölmesi lazım. Öldü.
Sonuncu short. Short da abi, short da. Bak ne yap biliyor musun? Çık arka, çık çık çık. Oradan yardır direkt. Çek bıçağını, çek bıçağını.
Burada.
Adam daha orada değil. Çek bıçağını abi. Koş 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 koş.
Aha.
Öldü low abi low. Çok low.
Koşuyorum koşuyorum.
Sen öldü.
Hemen sağ yap hemen buradan.
Sağ yapıyorum.
Evet. Koş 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 koş. Bir sağ daha.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Buradan mı?
Hemen bir sol yap.
Buradan buradan mı?
Evet.
Buradan mı?
Buraya bak abi.
Aha.
Nerede? Aha.
Tamam çık abi. Kaç kaç arkanda.
Kaç kaç, bomba patladı.
Öldü.
Ulan ulan ulan.
Ne dedim?
Aa öldü.
Ho, M V P.
Bak sağa bak, sağa bak, adam sağ.
Ay.
<laughs> Vurdum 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 vurdum.
Adam nasıl geldi lan oraya?
Bilmiyorum ki, ben dedim herhalde middedir. Adam bıçağı çekip koştu herhalde.
<laughs> İyi vurdum ona. Onu B dört.
Abi müthiş benim taktiklerim sayesinde.
Aa sonuncu açmıştı.
Aa, bende varmış zaten.
Nasıl oldu böyle ya?
Ha, varmış bizde. Ne gidiyorsunuz?
B B B B. B'ye hiç gitmedim.
Ha B, abo abo kör oldum. Kim atıyor oğlum bombayı burada ya? Allah Allah.
Kızdırmayın ulan adamı. <laughs>
Vallahi ya.
Kızdırmayın lan adamı.
Gitmeyin, gitmeyin, çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
<laughs>
Tam karşıda adam var.
Çıkmıyorum çıkmıyorum çıkmıyorum.
Aa low. Short'ta.
Aha iyi vurdum adamı ama o da beni vurdu ya. <laughs>
Diyorum ki çıkmayın diyorum, hala gidip adamı vurmaya çalışıyorsun abi ya.
Şeyde.
Ben psikopattım oğlum.
İşte ya. Alt, alttan geç alttan ya.
Psikopat adam, adamı her zaman çıkar.
Low ama var.
Öl lan öl lan öl lan öl lan öl.
Abi koş.
Bir tane şeyde var. Kırık, kırıkta var.
Abi koşarken tarama lütfen. Rica ediyorum.
Tamam tamam. Aa bak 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 senin hatırına bak, gördün mü?
Hemen gitmen lazım abi. Hemen gitmen lazım abi.
Abi atla.
İyi.
Senin hatırına!
<laughs>
<laughs> Orada biraz triplere girdim ya, hadi neyse.
Hemen şunu al ben.
İyi vurdum ama orada. Uf iyi vurdum onu ya.
Ben ördek mi?
Nereye gidiyoruz? Ben mi?
A'ya gidelim ya.
Ben.
Ördek ya.
A mı gidelim hadi.
Keleş varken ördeği mi alacağım ben?
<laughs>
Büyük ihtimalle bunlar Eko'dadır şu an.
Hmm.
Çünkü iki round oldu.
Uf. Korktu korktu korktu.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Dikkat et.
Oy bas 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 bas. Bas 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 bas.
Yürün yürün yiğitler, yürün yiğitler.
Yürü tabii.
Yürün. Hücum.
Arkadan gel sen.
Hücum.
Yürü Hitler.
Abo.
<laughs>
<laughs> Arkadan ben geliyordum da. Ölen biz olduk ya.
Bizim adam niye böyle gitmiş ya?
Aman be.
Belki Allah cezanı vermesin senin.
Yapma oğlum ya.
Kanka şey attım ya.
<laughs>
Oha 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 oha. İkisi de bitti, ikisi de bitti. Mit mit.
Şu Skype'ı bir attırın ya.
Kanka ne attım sana ama. <laughs>
Şu Skype'ı bir attıralım.
Sağdan gelecek ama sağdan gelecek deyince adama tabii anlamasın.
Geliyorlar bak.
Bomba mı yükledi bu Skype?
Bak bak mala bak nereye bak.
<laughs> Abi çözüyor galiba bombayı.
O ne ne? Bu kadar noob görmedim hayatımda ha.
Salak lan. Ha şurada.
Ben o kadar noob değilim ya.
Yok abi adamın zaten üç tane kili var ya.
Vay.
Sen de bomba kura kura benim üstüme geçmişsin zaten abi.
Ömer.
Abi bomba patladı.
Aha bomba patladı gene de. Noob, noob kazandı.
Kazanmadı abi, bomba kazandı.
Bomba kazandı. <laughs>
Şimdi e, Atilla abicim bana bir tane deagle atar mısın?
Ha. Ne atayım?
B bir beş.
Neredesin sen?
Önündeyim.
Al.
B bir beş B bir beş
Ne istiyorsun? B ne?
B bir beş.
B silah menüsü.
B bir beş.
Heh, at abi.
Ha. Al.
Teşekkür. Aa, sende revolver varmış. Neyse.
Ne gidiyorsun? Nereye gidiyoruz oğlum? Vakit harcadık. Hadi gel.
Sen niye bombayı bana atıyorsun abi?
Bombayı?
Bomba.
Sana bir şey almadım mı ben? Vermedim mi ben sana bir şey?
Kurduğumuz bombayı.
Bomba mı verdim ben sana şimdi?
Demin attın abi.
Çekil lan önümden.
Hı, bombayla ölsün. Ölmedi.
Ay Allah'ım yarabbim. Hepsi oradan mı?
Ha. Abi bombayı kursana.
Abi bomba bende mi?
Geliyor şeyden, short'tan geliyor.
Kukla yapayım. Lan ne yapıyor ya?
Bombayı yerleştirdik. Yes. Bomba has been planted.
Hayda abi niye öldürüyorum? Ben öldürecektim ya.
<laughs> Aa bitti. Oh. Oh wow.
Aman be.
Yeni yeni şeyler kazanıyoruz.
Abi zengin olduk ya.
Şuna bakar mısınız?
<laughs> Üç kuruş bunlar.
Ha, rütbe dörde çıktım. Grupta ikinci geldim ben.
Grupta ikinci mi? He. Daha bomba kura kura önüme geçtin abi.
Hadi bir deyin bak. Bir M V P Atilla deyin.
M V P ya, M V P adam.
Ha ikinci binin oldu değil, değil mi şimdi sen?